Cephede omuz omuza çarpıştığı arkadaşları bir bir hayatını kaybetmiş, geriye bir tek o kalmıştı. İstiklal Savaşı'nın son gazisi Yakup Satar Eskişehir'de yaşıyordu. Yakup Satar Kırım'da doğdu. Çocukken anne ve babasını kaybeden Satar, ablası tarafından büyütüldü. Birinci Dünya Savaşı'nda Basra cephesinde 2 yıl İngilizlerin elinde esir kaldı. Milli mücadeleye katılan Satar, Sakarya Meydan Muharebesi'nde de savaştı. Satar, savaştan sonra Eskişehir'de çeşitli işlerde çalıştı. Hayatını kazandı. Soyadı kanunu çıktığında ticaretle uğraştığı için Satar soyadını aldı. Evlendi, 6 çocuğu oldu. 48 de torunu. Ama kapısı sadece torunlarına değil, herkese açıktı. Özellikle de çocuklara. Ömrünün son yıllarında az duyuyor, az görüyordu. Ama anıları taptazeydi. Hep o yıllara dönüyor, yaşadıklarını anlatıyordu.
Savaştan da kurtuluyor.
Peki son gazinin gençlere öğüdü neydi?
Bu vatanı biz de bana sordular ve acaba bu vatanı nasıl kurtardım mesela ki? Yalan ayak, başın ayak, ayağında çarık, bu aç susuz bu vatanı kurtulup rica ederim. Yani birbirlerinden birlik olmalılar.